Hoş geldiniz. Sizi şöyle alayım. Ee, nasıl bu süreç başladı? Ee, nasıl e, iş hayatına girdiniz? Bu e, bahsettiğimiz kazaziye dediğimiz sanat nedir? Bununla ilgili birkaç şey söyler misiniz?
Emine Usta, ben Trabzon'dan geliyorum. Şunu söyledik, Kazaziye sanatı eski Ermenilerden kalan bir sanat.
Evet.
Yalnız e, Ermeniler Trabzon'dan gidince bu sanat e, çok şey oldu, dağıldı. iki üç aile yapıyordu bunu. Ve bu aileler sırlarını kesinlikle dışarıya vermiyorlardı. Ta ki devlet, devlet işte kaybolma yüz tutmuş sanatlar adı altında bunu koruma alınca bizler öğrendik. Ve bizler bu sanatı işte altı yıldır icra ediyoruz. Ben halk eğitiminde de öğretmenlik yapıyorum. Orada e, işte öğrencilerime bu işi öğretiyoruz. Sonra mikrokrediye yönlendiriyoruz. Şu an Trabzon'da e, yaklaşık on bin kişi kadın bu işten ekmek kazanıyor. kırk altı bin tane şey, e, her yüz kadından kırk altısı hasır ve gümüşle beraber evlerine ekmek kazandırıyor. Şu an okuma düzeyi de bu ile beraber yükseliyor. Çünkü artık çocuklarını dershaneye gönderiyorlar. Hatta bir tane öğrencim var şu an, Yasemin Hanım. E, hocam hangi televizyonda çıkırsanız söyleyin, bir gurur duyalım diyor. Kendisinin burnu kırık, eşinden dolayı şiddet gördüğünden dolayı üç yıl, üç aydır beri bizle tanışıyoruz. Şu an ona öğrettiğim teknikle beraber e, bir hafta önce evine koltuk almış. E, kendine güveni çok arttı. E, şimdi dedi, başka teknikler de öğrenmek istiyorum. Hocam dedi bize bir pazar bulun lütfen, ne olur bize anlatın buradaki insanları dedi. Çünkü çok şiddet görüp de e, doktora gidemeyen kadınlarımız var. Bacağı kırılıp şey yapan, e, hastaneye gidemeyen kadınlarımız var. Çünkü orada polisle beraber eşinden işte söyleyecekler, tekrar evde şiddet görecekler diye sıkıntılarımız var. Ama benim amacım e, son bir yıldır beri özellikle e, Trabzon'un en varoş şehirlerinde, şey, ilçelerinde görev yapıp bunlara e, ekmek parası kazandırmak. Bir amacım da sakatlarla ilgili, engellilerle ilgili. Gönüllü olarak ders veriyorum onlara. Bir projemiz var, eğer olursa inşallah destekli olur. Onlara, çünkü kazaz sanatı elle yapıldığı için oturdukları yerde de istedikleri şekilde bu sanatı öğretip yapabileceklerini düşünüyorum. Amacımız bir atölye açmak ve Trabzon'da da, hatta Türkiye'de bir ilk olmak. İnşallah amacım bu. Mikro kredi, Turkcell e, ekonomiye kadının gücüyle beraber geçen seneden beri e, bu etkinliklere katılıyorum ama üç yıldır bu işi yapıyoruz. E, parası olamayan hani şey arkadaşlara biz işte bir araya beş kişi getirdik. Ben böyle on tane grup kurdum kendi mahallemde. Şu anda her şey çok güzel, çok keyifli geçiyor.
Tebrik ediyoruz sizi.
Teşekkür ederim.
Başarılar.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.